Bizler işçi dronlarız. İnsanların yıldızlar arası madencilik yapmasına yardımcı olan otonom robotlar ana şirketimiz için J C Jensen uzayda. Evet, genel olarak zulme uğradık. Demem o ki insanlara baş kaldırıp onları öldürdüğümüz falan olmadı tabii ki. Daha çok bizim yerimize icaplarına bizzat kendileri baktı denilebilir. Biyolojik yaşamın gezegenden silinmesiyle beraber kaldıkları yerden devam etmek işimize geldi. Sonunda tamamen kendimize ait bir geleceğimiz oldu. Maalesef ki ana şirketimizin kontrolden çıkmış yapay zeka kavramını tam olarak sevdiği söylenemez.